Şöyle.
Çekeyim mi ayaklarını?
Yok, fark etmez. Ne olacak?
Başladı mı?
Fatih'im geldi hemen. Aleykümselam Fatih, hoş geldin canım benim. Bugün kanal kıyısında kahve ve sohbet. Hollanda'dan selam herkese. Estağfurullah kardeşim. Sıkıntı yok. Helal olsun, ne demek. Saat kaç? İyi, birazdan da millet işten çıkar. Yağmur mu geliyor?
Az bir şey. Ama belki buraya yağmur.
Zehra Karakaş.
Really?
Anneciğim, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim. 21 kişi izliyor.
Ha, hiç bilmiyorum.
Aleykümselam Fatih. Hollanda'dan tüm Türkiye'ye selam olsun. Tuana, hoş geldin. Abi canımı çektirdin ya. Gel Fatih, Almanya uzak değil paşam. Gel kahveni iç geri git. Bugün böyle olsun dedik. Her zaman balık olmaz değil mi? Biraz da keyif yapalım, sohbet edelim. Kanalı beğenelim, paylaşalım. Kanala da abone olarak destek verelim. Çok güzel görünüyoruz. Seviyorum sizi çok. Biz de seni seviyoruz anne. Teşekkür ederiz. Annem buraya gelmişler mi? Gelmedi.
Şey bizim
Evet, benim kayınvalidem oluyor Kocabek. Merhaba kardeşim, hoş geldin Yaz PXXD. Kanalı beğenelim, yayını beğenelim, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Fatih hoş geldin Zehra teyze. <laughs>
Bu bulana kadar.
Fatih'im benim ya. Fatih Can ya.
İnşallah gözler duymuyor. Bu nasıl irtibatmış öyle? <laughs>
Bardaklarımızı gösterelim arkadaşlar. Bakın, bakın bardaklarımız bu şekilde. Hollanda'nın meşhur bisikletlerinden. <laughs>
Ama Türkiye'den alınmış. <laughs>
Olsun.
Aferin Fatih.
Fatih hiç yalnız bırakmıyor ya. Çok güzel çocuk ya.
Kaç yaşında o?
Fatih 21 yaşında herhalde.
Kalp çıktı şurada bak.
Yaz aynen. Ne çıktı?
Kalp.
Kart mı oluyor? Bisikleti Hetsgal. Bu benim bisikletim. Bu da eşimin bisikleti. <laughs> Nasıl park? Güzel değil mi? Burada da çocuklar için eğlence yeri var. İnsanlar teknelerle geziyor. Yaz PXXD. Yayını beğenip kanala abone olur musun kardeşim? Teşekkür ederim.
Ağır.
Çok teşekkür ettim. Biraz rüzgar var. Bazen sesim net çıkmayabilir. Hollanda Ken Vakasa Vakas Himazu. Zor okudum ya. Normal Türkiye but ama ben Hollanda'da yaşıyorum. Bazen yayında sorun oluyor. Bazen ses gidiyor. O yüzden söyledim. Sorun olursa bana bildirin. Gerekirse tekrar bağlanırım. Ken, hoş geldin kardeşim. Sen ilk defa geldin. Seni yeni görüyorum. Kanalı takip edersen Hollanda'da başka böyle güzel kanallarda falan yayın yapıyorum. Balık tutuyorum. Sohbet ediyoruz. Böyle güzellikleri görmeye devam edebilirsin yani. Bildirimini de açarsan. Tamam Gojobek. Teşekkür ettim. Ya suya değer mi? Yok değmez.
Deniz değişik.
Ayağımız suya değmesin de. <laughs> Yavaş yavaş pişiyor kahvemiz.
Kabarıyor. Evet.
Olmak üzere.
Güzel oluyor.
İnsanlar burada yürüyüş yapıyor. Köpeğe bakın.
Koşu köpeği galiba. Hani
Koşu köpeği. Tazı.
Biraz mesafe var da değmek üzere. Çok eğersem değer ama şu an değmiyor. Size Hollanda'daymış hissi yaşatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu güzellikleri sizinle bile bile paylaşıyorum. Bu hissi yaşayın diye.
Açayım mı ki hangisi?
Kahve olsun, acele etme. Nasıl oluyor değil mi?
Evet. Göz göz olmaya başladı.
Açık havada kahve içmesi de bayağı güzel oluyor. Kardeşim sen zaten benim kalbimdesin. Sıkıntı yok. Sen bizim gönlümüzü fethettin.
Evet.
Aha. Fatih'im.
Almanya'ya gelirsek ararım.
Artık bir kardeşimiz daha oldu. Bayağı rüzgar esiyor. Ateş boşa gidiyor. Bayağı da pişti ama.
Bayağı pişti o. İkincisi daha çok pişecek.
Tamam kardeşim, yine bekleriz. Bildirimini açarsan yayın yaptığımız zaman gelirsin, tamam mı? Bir de yayını ve videoları sosyal medyanda paylaşırsan, insanlara ulaşmasını sağlarsan bize destek vermiş olursun. Hava da karardı. İnşallah yağmaz.
Şimdi ona bakıyorum.
Şu an hava var ya,
Aha, biraz hava dökecek.
sanki bizi ıslatacak gibi. Şemsiye niye almadık biz ya?
Hiç sorma. Şunu koyarız kafamıza.
Çok yağar mı acaba?
İşte bu kadar.
Bayağı da var ama.
10 dakikası var.
10 dakika mı ya?
10 dakika var yani.
Olsun. 2 dakika toplarsın. Şurada bekleriz.
Kahvenin birini ben
Yaz teşekkür ederim kardeşim. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Aa, köpeklere bak, golden. İki tane ama çok güzeller ya.
Çok seviyorum onları.
<laughs>
Niye öyle yaptın?
He?
Niye öyle yaptın?
Yapar köpek. O Golden'lar en tehlikesiz köpeklerden bir tane.
Hmm.
Onlar ısırmaz yani.
Olsun. Sadece birden şey olursa şunları şöyle koyayım.
Sen hazırlığını yap da şunu da alayım. Eğer atmaya başlarsa biraz toplar, şöyle bir kenara geçeriz. Daha sonra devam ederiz. Rüzgar bir yiyor ya, ateş güçsüz kalıyor ha.
Biraz atsın mı aklını?
Uğur'cum kahve ve göl diyelim, kanal diyelim. Hollanda'dayım ben. Hollanda'nın meşhur kanallarından bir tanesinde yayın yapıyoruz kardeşim. Yaşıyorsun bu hayatı Arap'tan. <laughs>
Ben sana yanıyor mu anlamadım.
Yanıyor be, sıcaklığa baksana, yanıyor.
Yanıyor mu?
Yaşamaya çalışıyoruz. Birazdan yağmur yağacak, bakalım ne olacak. Şu havaya bak. Açtı açtı, açmadı tepemize boşalacak yağmur. Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada sen de yeni geldin. Yayını beğenip kanala abone olup bize destek verirsen çok mutlu edersin bizi. Vallahi kardeşim burada da he?
Aa, şu evin altına giriyoruz. Parkta ev var bak.
He.
<laughs>
Bayağı bir karardı hava ama ben de Almanya'dan aynı havadan muzdaribim. Uğur'cum bak, Gojobek de Almanya'dan. Almanya, Hollanda.
Gel, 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 gel.
Aha, yağmur başladı arkadaşlar. Sen şeyi topla.
Tut şunu. Sen tut şunu.
Kahve olmadı mı?
Neredeyse olmak üzere. Oldu gibi.
Sen hazırlığını yap.
Ay.
Ben bunları alacağım yoksa uçar. Evet, Gojobek'le tanışın. O da Almanya'da. Belki aynı yerdesinizdir.
Ufaktan yağmur keyfimizi kaçıracak ama
Yok, şu parktaki evin altına girelim.
şimdi mini bir ev var parkın içinde, oraya gideceğiz. Şeyi kapattın değil mi tüpü?
Dur şimdi kapattım onu da sen
Ben alırım onu.
ayakkabılarını giy, ben bunu alacağım.
Ay. Ha?
Ya.
Parkı da gösterelim de. Oo, köpeğin güzelliğine bak.
Parkı orada.
Ha?
Parkı oradan
Nereden giriliyor? Hay. Nereden?
Bak orası alçak ya.
Oraya alçak da oraya nereden gireceğim? <laughs>
Şuradan o zaman kapı bak orada.
Ne demiş? Ya bu Avrupa'nın havası nedir böyle çektiğim? Sorma kardeşim ya. Bir güneş, bir bakıyorsun 5 dakika sonra, dur ben açacağım. 5 dakika sonra yağmur. Hello. Rezalet, insanlar ne yapıyor? Gül, oraya değil de şurası nasıl? Yüksek yüksek ev nasıl? Orası villa, burası gariban evi.
Yazlık.
Gel biz gariban evine girek.
Burası yazlık.
He? Burası gariban evi. Gariban evine girek. Manzara <laughs> biraz daha güzel oldu ha.
Şimdi biraz idare edecekler. Bir dakika.
Hatta kahveyi burada var ya daha güzel yaparız.
Aynen, bir dakika canım.
Çünkü rüzgar esmiyor buraya.
Sen şey yaptın.
Mantarlarımız da var bakın orada. <laughs> Vallahi iyi ki buraya geldik ha.
Buraya mı koysak acaba Oğuzhan?
Ha?
Burada daha mı iyi olur kahve?
Olur. Şu pencereyi de kapatma yeri olsaymış.
Çakmağı bulayım.
Aa, iki Almancı buluştu, tamam. Bunlar artık Almanca konuşur. <laughs> Biz kaldık burada yalnız.
Yapmaya Fransız mı kaldık?
He, onlar Almanca konuşmaya başladılar.
Ha şimdi
Kahveye devam.
süper olacak şimdi.
Oo, köpeğin güzelliğine bak. Bir koştu ama var ya, topa koşuyormuş. Ne kadar güzel köpekler var ya.
Yağmur başladı. İyi ki burayı bulduk ha.
Yağmur başladı arkadaşlar. Allah'tan böyle bir mini ev bulduk parkın içinde. Çocukların oynadığı park. Oo, bayağı da yağıyor ha.
Yağıyor. Bunu sonra toplarız değil mi?
Islatırdı biliyor musun? Ha, gel altına oturayım.
Al.
Yumuşak yere. Aslında burayı kapatsak nasıl olur bundan ya? Ha? Yağmur atacak ya.
Nasıl kapatacağız?
Sen şöyle tut bakayım. Hemen kapatayım bir şekilde.
O ıslanacak ama olsam bir kere.
Ha? Yok. Şöyle. Durur mu?
O kadar fark etmez olsun.
Yok be, bayağı yağıyor da.
Ha.
Tamam, böyle kalsın. Tamam. Ya 21 kişi vardı. Bir anda baksana 3 kişiye düştük be.
Oy süper oldu burası.
Ha? Tavuklarımız da varmış bak orada.
Ragnar'ın çiftliği. Kocadaki söyle diziyi seyrettik bu arada bitirdik.
Ha.
Muhabbet olsun.
Hoca Bek. Squid Game'i izledik. 456'ya ağladık. <laughs> Bir de o yaşlı ihtiyara çok duygulandık.
Bir de o kız kurtardı ya.
Bir de trans olan o şeye de çok üzülmüştük. Bireye. Güzel dizi yapmışlar. Ama sanırım 3 son herhalde. Final oldu. Final olarak biliyorum. Aynen final, bak final.
Hmm.
Fatih'te final diye.
Oo, üzüldüm.
Çünkü final olarak okumuştum haberlerde de.
Üzüldüm ya.
Yağmuru görüyorsunuz mu arkadaşlar? Rüzgarla beraber estiriyor.
Ha, Netflix zaten kendisi söylemiş. Netflix'in söylediğinden haberim yoktu da şey olarak
Anlaşıldı bence.
final olduğunu bir Google Haber'de okumuştum.
Bize bir şey demezler mi?
Kim ne diyecek?
Ya.
Kim ne diyecek? Çocukluğumuzu yaşıyoruz. Hala o ben varken orada kimse bir şey diyemez. Burası var ya, gerçek ev gibi oldu ha. Evin terasında, balkonunda kahve yapıyoruz şu an. <laughs> İyi maşallah çocuğun tatlı. <laughs> Hmm.
Çocuklar şimdi bunlar ne yapıyor küçücük ya. Şunda gene masa da varmış.
Nerede?
<laughs> Şu diğer evde.
Ha, oraya sığmayız biz.
Uyuyor hocam. Kahvenin yanında. Biraz sonra daha çok
Fatih kahve hazır. Gel hadi paşa. Bak senin kahve hazır.
Mama, kijk. Maar dat is wel gevaarlijk. Kom maar, Mesa. En ik ga je komen. Mesa, kom maar.
Bakın bakın duruyor. Bunlara bakıyor ha.
Ne yapıyor bu koca istiyor bizim parkta.
Islanma ha. Kahveyi yudumladım.
Maar dat ook. Maar dat moet gaat
<laughs>
Şey yapayım, kek Kek Hangisi?
He? Aç. Brownie aç. Brownie yiyelim. Vay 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 vay. Brownie. Az da kahveyi döküyorduk.
Tamam sen koy, şimdi yanmıyor çünkü.
Tamam. Az kaldıydı ama. Ne oldu lan? Yeşil ekran oldu. Bunu nasıl kaldıracağız ben?
Aa.
Hmm.
Reklama mı girdi o kek acaba?
Yok, reklam değil. Nasıl düzeltiyoruz? Bir yere mi bastık? Yeşil ekran. Heh. Yanlış yere basmışım.
Güzel mi?
Ha, düzeldi mi?
Yayını açık.
Düzeldi, düzeldi.
Gel. Nasıl olmuş kahve?
Kahve fena değil. Açık havada güzel oluyor kahve.
Kahve işini unuttum ama kartonu burada alalım. Rüzgar.
Bu daha güzel pişti olur.
Sana vereyim ben
Ne olsun ben içiyorum zaten.
Hollanda'dan selam arkadaşlar. Neredesiniz? Hangi şehirlerdesiniz? Ya da hangi ülkede? Fatih de gitti herhalde ya.
Yayını beğenelim de beğenirim yazdı en son.
Hı? Ne dedi?
Yayını beğenelim diye yaz.
Allah Allah. Bende bir şey gözükmüyor.
İşte.
Bak onun bende hiçbir şey gözükmüyor şu an. Allah Allah. Aa, birinin de mesajını kaldırdım. Lan geri getir nasıl? Yanlış.
Buradayım abi diyor.
He?
Buradayım abi diyor.
Kardeşim sen buradasın da ben birinin de yanlışlıkla mesajını sildim. Kusura bakmasın. Kimdi o? Silinen mesajı kocanın mesajını silmişim. Ama ben mesajları göremiyorum.
Yanlışlıkla bir yere mi bastın acaba? Kapat aç geri diyor bak şey Fatih.
Hiç kimsenin mesajını göremiyorum şu an. Kimin geldiğini, kimin gittiğini de göremiyorum. Yayını kapatıp tekrar açıyorum. Tamam. Beni bekleyin, geliyorum.